Pekiştirmeye çalışalım birlikte. Birkaç tane soru seçtim. Açı sorusudur. Öncelikle bu açı sorularını paylaşalım. Arkadaşlar ilk sorumuzda açıortaylar arasında kalan açıyı 60 derece olarak vermiş. Neydi buradaki özelliğimiz? İki iç açıortay arasında kalan açı karışmayan iki açının, yani x açısıyla 80 derecelik açının karışmayan iki açının toplamının yarısı kadar olacaktı. Buradan 120 derece x artı 80 dereceye giderse x nereye? 40 dereceye gidecek arkadaşlar. İkinci sorumuzda nedir? 150 derecelik bir açı verilmiş. A açısı 120 dereceyken açıortaylar varken karşısındaki x açısı bize soruluyor. Bu durumda arkadaşlar 150'yi tamamlayıveren açının 30 derece olduğunu, yani bunun bütünler açısı olacak, 30 derece olduğunu bulursak 30 derecelik açı neydi arkadaşlar? 120 derece eksi x bölü 2 kadar gelecek ki negatif açı olmasın diye. 60 dereceyi düşündüğümüzde burası 120 eksi x'e bizi götürürse x açısı kaç derece? 60 derece olarak bulunacak. Sıradaki şeklimizde arkadaşlar kenar uzunlukları AD kenarının uzunluğuyla AB kenarının uzunluğuyla BC kenarının uzunluğunu birbirine eşit olarak vermiş. Biz burada A açısının 60 derece olmasından yararlanıp bir eşkenar üçgen çizmenizi tavsiye edeceğiz. B ile D'yi birleştirelim arkadaşlar. B ile D'yi birleştirdiğiniz zaman nedir? Tepe açısı 60 derece olan bir ikizkenar üçgen oluşur ve kalan açıları bulduğunuzda eşkenar üçgene döner. Toplam 80 derece ise 60 derecesi orada, 20 derecesi buraya kalacak ve aşağıda da bir ikizkenar üçgen oluşacak. İkizkenar üçgende tepe açısı 20 dereceyi 180'den çıkarırsak geri kalan 160 dereceyi kardeş kardeş paylaştırıyoruz. 80-80 olursa arkadaşlar x açısı nereye? 80 ile 60 bir araya geldiğinde 140 dereceye gitmiş olacak.
Evet, 3 tane açıyla ilgili dörtgenlerin, genel dörtgenlerin açı özellikleriyle ilgili soru paylaşmış olalım. Bundan sonrasında arkadaşlar dördüncü sorumuzu seçmeye çalışacağım. O da bir açı sorusu. X açısı 100 derecelik başka bir açı. Şimdi arkadaşlar A açısının açıortayı ve D'nin de dış açıortayı çizilmiş. Bunlar arasında kalan açıyı bize 40 derece olarak vermiş soruda ve X açısı soruluyor. Size bu soruyu düşünmeniz için kısa bir zaman vermeye çalışayım. O sırada ben yeni bir soru seçeceğim. Arkadaşlar burada bir uzunluk sorusu seçmeye çalıştım. Peki geri döndük. İlk sorumuzu, açı sorusunu düşünmeye çalışalım. Şimdi bu soruyla ilgili önerim şöyle olacak. Bakın C'yi ve şuradaki B'den gelen şeyi uzatalım. Ve burada diyelim ki AKD üçgeni, bir AKD üçgeni oluşturalım. Bu üçgende arkadaşlar iç açıortayla dış açıortay arasında kalan açı, hatırlarsanız K açısının nesi? Yarısı kadar olacak. Tekrar ediyorum. Siz burada bir üçgene tamamlama yaparsanız AKD üçgenine odaklandığınızda A'nın iç açıortayı, D'nin de dış açıortayı çizilmiş.
Bu durumda arkadaşlar iç açıortayla dış açıortay arasında kalan açı neydi? Karışmayan açının yani K açısının yarısına eşit oluyordu. Bu bir üçgen özelliğiydi. Üçgenlerden bunu hatırlarsınız. Bu arada KPSS'de sadece bu özelliği içeren bir soru sormuşlardı. Eski sorulardan birinde 40 dereceyi verip 80 dereceyi istemişti. Onu da hatırlatmış olalım. Peki 100 dereceyi tamamladığınızda bütünlerini bulduğunuzda arkadaşlar 80 dereceye gidecek ve x açısı nedir? Şuradaki üçgene göre iki iç açıyı toplayıp bir dış açıyı bulursanız 160 derecelik bir açı olacak. Bundan sonraki seçtiğimiz uzunluk sorusunda arkadaşlar şöyle bir şekil düşünmenizi önereceğim. Hani mektup zarfı açar gibi aşağıya doğru açmanızı konuşmuştuk özellikler sırasında. Nedir? Şu parçaların birbirine eşit olduğu durumu değerlendirirseniz 5 ve 5 uzunluğu birbirine eşit gelecek. 6 ise 6 gelecek. Şuradaki K noktası da buraya taşınmış olacak. Tekrar ediyorum, şurayı mektup zarfı açar gibi dışarıya açtınız ve bir köşegenleri birbirine dik olan yeni bir dörtgen elde etmiş oldunuz. Bu durumda arkadaşlar karşılıklı kenarlarının kareleri toplamı, karşılıklı kenarlarının karelerinin toplamı birbirine ne olacak? Eşit olacak. 52'den 25 çıkarırsanız 27'yi karekök içerisinde düşündünüz arkadaşlar. Aradığımız uzunluk 3 kök 3 santimetreye gitti. Köşegenleri birbirine dik olan bütün dörtgenlerde bu bağıntıyı kullanabilirsiniz. Diyelim ki aklınıza gelmezse 4 tane Pisagor yazmanız gerekecek arkadaşlar. Peki. Yine bu özelliği kullanacağımız başka bir soru paylaşmaya çalışalım. Arkadaşlar köşegenleri birbirine dik olan bir dörtgen verilmiş.
L noktası ve F noktası bulundukları kenarların orta noktalarıdır denmiş. Bize burada K ile L arasındaki uzunluk arkadaşlar 5 birim olarak verilmiş ve K ile F arasındaki uzunluk kaç birimdir diye soruluyor. Arkadaşlar yine köşegenleri birbirine dik olduğu için biz karşılıklı kenarlarının karelerinin toplamının birbirine eşit olması gerektiği bağıntısını kullanacağız. Fakat şuradaki dikliklerden yararlanıp kenar ortay olduğunu düşünüp muhteşem üçlü hayali kurmamız lazım. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Şuradaki dik üçgene odaklanırsanız dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay neydi? Hipotenüsün yarısına eşitti. Yani bu bizi nereye? Muhteşem üçlüye götürüyordu. O zaman 5 santimetre bize verilen uzunluk BL ve LC'ye de eşit olmalı. K ile F arasındaki X uzunluğu yine muhteşem üçlüye göre arkadaşlar AF ve FD'ye eşit olacak. Bu kenar ortayları gördükten sonra karşılıklı kenarlara odaklanırsak, evet arkadaşlar 10'un karesiyle 10'un karşısındaki kenar 2x'in karesinin toplamı 2 kök 21'in karesiyle onun karşısındaki kenar 4 kök 5'in kareleri toplamına eşit olacak. 104x kare 4 tane 21 84 16 kere 5 80'e giderse 164'ten 100 giderse 64. 4'e bölersek 16. 4'e böldüğümüzde 16 x de ne olacak? 4'e gitmiş olacak. Bu durumda arkadaşlar biz yine köşegenlerin birbirine dik olmasından yararlanıp x uzunluğunu bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuzda yine bir alan parçalama sorusu olsun.
Arkadaşlar bu arada alan parçalama sorularını, üçgende alan, dörtgende alan sorularını ÖSYM sıklıkla KPSS'de sormuştur. Onun da bilgisini paylaşmış olalım. AK 3 Niğde, KC arkadaşlar 4 Niğde verilmiş ve bize ABD üçgeninin alanının bütün dörtgenin alanına oranı soruluyor. Bu durumda arkadaşlar 3N'e 3S, 4N'e ne diyeceğiz? 4S. 3N'e 3 parça, 4N'e de 4 parça verirsek arkadaşlar ABD üçgeninin alanı 3S artı 3P kadar. Bütün dörtgenin alanı da 7S artı 7P kadar gelecek. Bu durumda 3 parantezinde S artı P, 7 parantezinde S artı P, bunlar gidenler giderse arkadaşlar bizden istenen alan oranı 3 bölü 7 olarak bulunmuş olacak. 3 bölü 7 bizden istenen alan oranına gidecek. Evet. Şu kenarların orta noktalarını birleştirdiğimizde oluşan şekillerle ilgili arkadaşlar bir soru paylaşmaya çalışalım. F noktası orta nokta, E noktası da orta nokta, K noktası da benzer şekilde orta nokta olsun. Arkadaşlar soruda bize EF ile FK uzunluğunun çarpımının 20 birim kare olduğu bilgisi verilsin. ABCD alanı en fazla kaç birim karedir diye sorulsun. Yine arkadaşlar ben size bu soruyu düşünmeniz için kısa bir süre vermiş olayım. Yeni bir soru seçeyim o sırada.
ABCD arkadaşlar yine herhangi bir dörtgen. EF orta noktalar. K noktası da benzer şekilde orta nokta olarak bize verilmiş. Bir takım uzunluklar ifade edilmiş arkadaşlar. AC uzunluğu 12 birim kadar. BD uzunluğu 16 birim kadar. Evet, 10 birim kadar verilmiş. Buna göre Edirne, Fransa, Kastamonu arasındaki açı kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar. Şuradaki açı alfa açısı kaç derecedir diye sorulmuş. ABCD alanının en fazla olması için arkadaşlar biz burada yeni bir orta nokta düşüneceğiz. Bu arada L noktasının orta nokta olduğunu düşünürseniz EF KL'nin arkadaşlar hatırlıyorsunuz bunun paralel kenar olması gerektiğini ifade etmiştik ama burada alanın en fazla olabilmesi için şuradaki F açısının 90 derece olması. Sebep nedir? Sinüs 90'ın 1 olduğu yerde birden büyük sinüs değerinin olmaması arkadaşlar. O zaman bu paralel kenar neye? Dikdörtgene dönüşürse alanın biz en fazla olduğunu, maksimum olması gerektiğini hayal edeceğiz. Eğer F açısını 90 derece kabul edersek arkadaşlar diğer açılarda 90 derece olmak zorunda kalıp buradaki dikdörtgenin alanı 20 birim kare olarak bize verilmiş olur. Buna göre ABCD büyük dörtgenin alanı da 20'nin 2 katı olacağı için arkadaşlar bizi nereye? 40 birim kareye götürmüş olacak.
Evet, sıradaki sorumuzu da çizmiştik. Orada da bir açı soruluyordu. O açıyı da bulmaya çalışacağız. Şimdi bakın, AC köşegenini arkadaşlar bize 12 birim olarak vermiş. AC köşegeni eğer 12 birimse bunun orta tabanı nedir? 6 birim olacak. Tekrar ediyorum. AC köşegeni ADC üçgeninin tabanıdır. Dolayısıyla orta taban tabanın yarısı olacak. 6 birim kadar gelecek. Peki BD köşegeni arkadaşlar bunun tamamı 16 birimdir. 16'nın orta tabanı 8 birim olacak. Buna göre uzunluk da zaten ne verilmişti bize? 10 birim olarak verilmişti. 6, 8, 10 üçgeni arkadaşlar. 6, 8, 10 üçgeni Pisagor'u sağlar. Pisagor'u sağlayan bütün üçgenler diktir. Nedir efendim? 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64. 36 ile 64'ü topladığınızda bu bizi 100'e götürecek. 100 de arkadaşlar ne olacak? Pisagor'u sağladığında alfa açısının 90 derece olduğu sonucuna bizi götürmüş olacak. Arkadaşlar 6, 8, 10 üçgeni bizim meşhur üçgenlerden 3, 4, 5 üçgenin nesi? 2 katı olduğu için zaten mecbur dik üçgen şartını sağlayacak. Buna göre alfa açısı 90 derece olmak zorunda kaldı. Evet arkadaşlar. Bu bizim genel alan formülüyle ilgili bir uygulama yapmaya çalışalım. 1 bölü 2 köşegen çarpı köşegen çarpı 2 köşegen arasında kalan açının sinüsüyle ilgili bir soru paylaşmaya çalışacağım. Başlangıçta da söylediğim gibi bu alan formülü her dörtgende işinize yarar. Gerekirse dikdörtgenin alanını da köşegenler yardımıyla hesaplar. İsterseniz yamuğun ya da ikizkenar yamuğun alanını da bu köşegenlerden gelen formülle hesaplamamız mümkün arkadaşlar. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. ABC'de herhangi bir dörtgen köşegenler arasında kalan açılardan biri bize 45 derece olarak verilmiş. AC köşegeni 10 birim, BD köşegeni de 4 kök 2 birim olursa arkadaşlar buradaki dörtgenin alanı kaç birim kare olur diye düşünelim.
Siz onu düşünürken ben yeni bir soru seçmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, ABCD yine herhangi bir dörtgen özelliği yok. DL uzunluğu 3 tane LC kadar. BK uzunluğu 3 tane CK kadar. DE uzunluğu 3 tane EA kadar. BF uzunluğu da arkadaşlar, BF uzunluğu da 3 tane AF kadar verilmiş. ABCD koca dörtgeninin alanı 144 birim kare olarak verilmiş. Bu soruda bize arkadaşlar AFE küçük üçgeni ile CLK küçük üçgeninin alanları toplamı soruluyor. Bu soruyu da arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu alan parçalama sorularından birine benzer diye düşünebilirsiniz. Evet. Önceki yazdığımız soruyu değerlendirelim birlikte. Köşegenlerden birini 10, diğerini 4 kök 2 vermişti. Aradaki açıyı 45 derece vermişti ki siz buradaki diğer açının 135 olduğunu düşünürseniz bile nedir? Sinüs 45 ile sinüs 135 birbirine eşit değerlerdir. Onun için arkadaşlar burada 1 bölü 2 köşegen 10, diğer köşegen 4 kök 2 ve çarpı sinüs 45 olayını hatırlarsanız 5 çarpı 4 kök 2 çarpı sinüs 45'in değeri kök 2 bölü 2'ye bizi ne yapacak? Götürecekti. O zaman kök 2 kök 2 2'yi yerse pardon 4 kere 5'ten sonuç bizi nereye? 20 birim kareye götürecek arkadaşlar. 20 birim kareyi buldunuz.
Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar LC 1N kadar DL 3N'e gidecek. CK bir parça olduğunda BK'da nereye? 3 parçaya giderse. Şimdi şurası ne olsun? Adana gelsin. Şurası 3 Adana olsun arkadaşlar. Şurası Bursa olsun. Bu da 3 Bursa gelsin. Bu parçaları soru bize ne yapmıştı? Bilgi olarak paylaşmıştı. Biz şimdi alanları düşünürken arkadaşlar biz B ile D'yi birleştirmenizi tavsiye ediyoruz. Ne olacak? Burada 1 kere 1'den 1S verdiğiniz alanı hesaplarsanız, bakın bunun tamamı 4 nide, şurası da 4 parçaya giderse 4 kere 4'ten yukarıdaki üçgenin tamamının alanı 16S kadar gelecek. 1S buradaysa şuraya ne kalacak? 15S kalacak. Benzer şekilde arkadaşlar A ile B'yi çarptığınızda buraya bir parça alan düşerse 4A ile 4B bir araya geldiğinde toplamda 16 parça alan getirecek. Bir parçası buradadır. 15 parçası şuraya kalacaktır diye düşünebilirsiniz. Hatta arkadaşlar burada paralellik de düşünülebilir. Paralel olmasa da alan parçalamasını bu mantıkla düşünebilirsiniz. Alan parçalama ile ilgili bir sıkıntı yok. Paralellik olması şart değil. Alanları paralellik olsa da olmasa da bu mantıkla parçalayabilirsiniz. Peki koca dörtgenin alanı, yani tamamı bize ne verilmiş? 144 birim kare verilmişti. O zaman 16S ile 16P bir araya geldiğinde 144 birim kare olursa arkadaşlar biz bunu 16 parantezine alalım. 16'ya böldüğünüzde S ile P'nin toplamı 9 birim kare gelmeli. Tabi 90, 54, 144'e gidiyor. O zaman iki küçük üçgenin alanları toplamı nereye? Bizi 9 birim kareye götürmüş olacak. Peki arkadaşlar ben herkese iyi çalışmalar diliyorum. Tekrar sağlıklı günlerde buluşmak üzere diyorum. Bugünkü dersimizi burada tamamlamaya çalışırken önümüzdeki haftanın programını yine ayrıntılı şekilde yapıp her gün size bir sonraki gün anlatılacak ders programını aktarmak üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar, başarılar arkadaşlar.